Merhabalar, size bugün Stefan Zweig'dan Marie Antoinette biyografisi. Çok güzel, çok beğendim. Çok kalın bir kitap gördüğünüz gibi. Bakayım kaç sayfaymış. altı yüz sayfaya yakın, altı yüz değil de işte beş yüz yetmiş falandır. Yalnız kalın olmasından endişelenmeyin, korkmayın. Müthiş akıcı, çok hızlı okuyacağınız, aynı zamanda şezlongda dahi okuyabileceğiniz, her yerde okuyabileceğiniz bir kitap. E, merak ediyorsunuz, sonunu bilseniz dahi merak ediyorsunuz. Birçoğunuz Marie Antoinette'i Fransa Kraliçesi olarak tanıyordur belki. Fransız ihtilalinin sembollerinden birisidir. Ekmek yoksa pasta yesinler demiştir denir. Ama e, bunu o söylememiş. Burada bir satır bile geçmiyor bununla ilgili. Onun söylediği bir şey değil. Ama yaşadığı hayattan dolayı insanlar böyle bir şey söylüyor olabilirler arkadaşlar. Size şimdi birazcık kitaptan bahsetmek istiyorum. E, Marie Antoinette zaten soylu. E, annesi Avusturya İmparatoriçesi Maria Theresa. Onun kızı ve ülkeler arasındaki bir anlaşmayla e, o sırada on beşinci Louis hüküm, hüküm sürüyor. Onun torunuyla, veliahtla yani e, meç ediliyor. Evlendirilmek üzere işte söz yapılıyor ve birçok görüşme, edişme işte oluyor, yazışma oluyor. İki taraf da çok memnun çünkü bir iki ülke e, ortak bir, biliyorsunuz e, Avrupa'da özellikle bu kraliyetlerde e, savaşmamak için, işte taraf olmak için e, bir garanti niteliğinde kız alıp kız vermek bu evlilikler. E, on dört yaşındayken gönderiliyor evlendirilmek üzere. Hatta <laughs> nasıl gönderileceği bile bayağı mevzu oluyor. İşte kızı gelip nereden alacaklar falan. Tam böyle iki sınır arası bir bölgeden gelip e, Marie Antoinette'i alıyorlar. Çok hoş, güzel birisi. E, zarif, yani böyle hareketlerinde bir ahenk, böyle sapsarı gür saçları var. Saman sarısı ve e, Fransa'ya geldiğinde e, halk onu büyük bir coşkuyla selamlıyor. Çok güzel, çok hoş olduğu için. Hatta on beşinci Louis Kral e, bile onun dediklerini bir dediğini iki etmiyor. Çok hoş, böyle cazibesiyle insanları büyülüyor. E, entelektüel mi? Hayır. E, böyle işte bilgiye değer veriyor mu? Hayır. on dört yaşında geliyor, evlendiriliyor e, ve maalesef gerdek başarılı geçmiyor. on beşinci Louis'nin e, torununun, veliaht diyeyim bundan sonra. Veliahtın çünkü bir takım cinsel problemleri var ve bu fiziki bir şey, psikolojik bir şey de değil. Fiziki bir problemi var ve seneler boyunca, yaklaşık yanılmıyorsam yedi sene falan bu sorun halledilmiyor. Halledilemiyor.
Ve e, Marie Antoinette e, tabii ki bu konuda mutsuz olduğu için bu onu daha da çok, zaten çok sosyal, konuşkan, aktif, hareketli bir tip. E, çok böyle veliahtla mizaçları e, çok farklı prensle. Prens ne kadar böyle yalnız kalmayı, kitap okumayı, işte düşünmeyi falan seviyorsa e, bu genç kız da on dört yaşında çünkü sevmiyor bu işleri ve vaktinin çoğunu da prensin kardeşleriyle geçiriyor. Bu kardeşler de prensin aslında bununla yaşıtlar, Marie Antoinette'le yaşıtlar. Vakitlerinin büyük bir kısmını bununla geçiriyor ve iki tane de hala var, prensin halası. Ee, onlar da böyle çok sofu, koyu böyle dindar falan. Onlarla da çok vakit geçiriyor ama daha çok eğlenceye dalıyor Marie Antoinette. Zaten çok genç, kocasıyla da çok mutlu değil. Ayrı mizaçları var, ayrı ilgi alanları var. İşte prens ava gitmeyi seviyor. Bu eğlenmeyi, partiyi, bilmem neyi seviyor. Ve bu arada Versay'da yaşıyorlar. Versay'da e, Fransa'nın dışında gidenler görmüştür. Ay, Fransa'nın dışında diyorum, Paris'in dışında gidenler görmüştür. Bayağı bir dışında. E, bunu da on dördüncü Louis yaptırıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve Paris'in dışında e, saray yaptırıp, yani şu, şu, şunu demek istiyor halka. Zaten bunu diyor da, ben neredeysem diyor, e, Fransa'nın merkezi odur. Hatta dünyanın orta noktası orasıdır diyor. Gidiyor Fransa'nın dışına saray yaptırıyor. Şu sinyali veriyor yani, benim hükmetmek için ne kente ne de halka ihtiyacım var diyor. Bunu iki saat falan uza-, uzaklıkta bir iki üç saat uzaklıkta bir şey yaptırıyor. İşte saray yaptırıyor. Marie Antoinette de buraya gelin gidiyor. Versay'da sıkılıyor. Paris'i görmesi için o kadar uzun vakit geçiyor ki yani <clears throat> iki sene sonra mı üç sene sonra mı ne anca Paris'i görüyor. Çok beğeniyor ve geceleri gizli gizli Paris'e faytonla kaçmaya başlıyor, partilemeye. Çok düşkün, eğlenceye, partiye falan çok düşkün. Kocası da buna eşlik etmiyor bu seyahatlerde. Daha sonra e, kraliçe oluyor on beşinci Louis. Ha, bu arada on beşinci Louis'nin bir tane de metresi var. Dur, Durbarry miydi? Madame Durbarry. E, bununla da bir rekabet var aralarında. Kadın metres olduğu için Marie Antoinette ona merhaba bile demiyor. Ve bunun ona merhaba demesi, işte bu partilerde falan selam vermesi sosyetenin önünde çok önemli. Yani biri Marie Antoinette'le konuşmak için can atıyor insanlar. Ve bu metresin yüzüne dahi bakmıyor. Bu bile bir sorun oluyor. Çok da inatçı bir kadın bu arada Marie Antoinette. Nuh diyor, peygamber demiyor. Bu merhabayı demiyor. Hatta annesi, elçiler araya giriyor. Ona merhaba dedirtmek için. Hatta bu ülkeler arası bir ara sorun bile oluyor. Neyse, bir gün ölüyor işte on beşinci Louis. Tahtın başına on altıncı Louis olarak veliaht geçiyor.
Veliaht da çok böyle aslında rule edecek, yönetecek birisi değil. Yani ona bir işte e, köyde sizin burası çiftliğiniz deseniz, bunları güdün deseniz daha mutlu olabilecek birisi. Okumayı falan seviyor ama çok ağır, hımbıl, ayrıca cinsel sorunu var. Oradan dolayı da e, sanıyorum birazcık utangaçlık var. E, yani hükümdarlık yapacak birisi değil, karar alamıyor, karar veremiyor falan. Böyle bir ortam ama bir taraftan da karısının oyuncağı oluyor. Karısı eğlenceyi çok seviyor. Çok sevdiği için Versay'da e, işte bahçesinde Trianon diye bir yeri ona veriyor. Yani sanki kraliçe koskoca Fransa devletini hükmettiği yetmiyormuş gibi bir de ona ufak bir orada devlet kuruyor. Trianon diye bir yeri o nasıl isterse öyle düşünüyor. Muazzam bir para harcanıyor ve kraliçe burada rahat etmek için buraya sık sık kaçıyor geceleri. Partilerini burada gizlice düzenlemeye başlıyor ve bir birçok e, muazzam parti yapıyor, çok para harcıyor ve halkın dilinde bu e, şey oluyor artık, sakız oluyor yaptığı partiler, eğlenceler falan. Yani Marie Antoinette böyle sığ birisi. Yani çok en önemsediği şey kendi mesela kraliçe olduktan sonra halkın arasına karışmıyor. Ne bir pazar yeri geziyor, ne bir burjuva evini ziyaret etmişliği dahi yok. Yani dünyadan bir haber yaşıyor. Yani en önemli insan kendisi ve partileri ve etrafı da birçok goygoycuyla doluyor. Bu goygoycuların hepsi de bundan bir şeyler istiyor. O da bunları kocasına söyleyip yerine getiriyor. Yani bunlara mevkiler veriyor, para veriyor, pul veriyor. Bunların oyuncağı oluyor. Bir süre onunla eğleniyor, bir süre bununla eğleniyor. İnsanlarla dedikodusu çıkıyor. Neyse bir süre sonra Joseph var, erkek kardeşi kraliçenin abisi. Ee, o kralı bir ameliyata ikna ediyor. Bu işte e, fiziksel kusurdan dolayı. Sonra neyse ki e, cinsel hayat düzene giriyor. Ee, en azından e, bir e, çocuk doğuruyor. İlk çocuğu kız oluyor. Daha sonra veliaht da doğurabiliyor. Doğuruyor, doğurabiliyor demeyeyim de. Daha sonra veliahtı da oluyor. Çocuğu olduktan sonra da zaten veliaht doğurduktan sonra da e, rahatlıyor. Çünkü öyle bir kasıntı da var. Bunun yalnız bu yaptığı partiler, purtiler falan annesini çok rahatsız ediyor. E, Fransa'da bir Avusturya elçisi var. O onu sık sık ziyaret ediyor. Bir yola hizaya koymaya çalışıyor. Ama yola hizaya koyulacak gibi değil. Yani Stefan Zweig ondan e, vasat bir karakter olarak bahsediyor. Aslında karı kocadan vasat karakterler olarak bahsediyor. Ama tabii hiçbir zaman da kötü olduklarını söylemiyor. Yani o kadar vasatlardı ki diyor, kötü olabilecek bir nitelikleri dahi yoktu diyor. Ama e, tabii halk e, Ve ayrıca e, bu veliaht verdikten sonra Marie Antoinette, prensin kardeşleri var. E, tabii onlar tahta ön sıralarda oluyorlar ilk başlarda, yani e, veliaht vermediği için. Veliahtlar doğduktan sonra rahatsız oluyorlar ve Fransız ihtilalinin iplerinden birini de onlar çekiyor prensler. Fıştıklıyorlar insanları ve işte bir kıpırdanma oluyor. İşte bu halk aç bu arada, yokluk var. Bunların hiçbiriyle ilgilenmiyor. Yani umrunda bile değil, partilemeye devam ediyor, eğlencesine devam ediyor ve nitekim de e, halktaki kıpırdanmayı anlamıyor. İşte bir gün Fransız İhtilali diyoruz buna. E, bin yedi yüz seksen dokuz yılında saray basılıyor. Saray basılıyor. Bunlar baskına uğruyor ve sarayda tutukluluk yaşıyorlar. Daha sonra da biliyorsunuz bunları Bastille'e sürüyorlar. Sonra e, başka bir yere, yani şehrin içindeki bir saraya hapsediyorlar kralı. İşte meclis falan kuruluyor. Parlamento karar alıyor. Sonra işte bunların, e, bundan sonrası spoiler, oku, okuyacak olanlar, bunu merak edenler, sonunu bilmeyenler, ama yoktur herhalde sonunu bilmeyen yani Marie Antoinette'in ve kralın, e, devamını dinlemesinler. Çünkü bundan sonrası kraliçe başına bu mevzular geldikten sonra, yani halkta bir ayaklanma olduktan sonra bin yedi yüz seksen dokuzdan işte bin dokuz yüz doksan iki doksan üçe kadar olan, e, süreçte, bin yedi yüz doksan üç o sürece kadar olan süreçte bir kraliçe olduğunu hatırlıyor. Kocasının alamadığı birçok kararda devreye giriyor. Ve başlarına tabii daha başka şeyler de geliyor. Şehirden kaçmaya çalışıyorlar, kaçamıyorlar. Başka kılıklara giriyorlar. Yani böyle yirmi dört saat, pardon kırk sekiz saat falan o faytonda, sıcakta kaçma denemesi yapıyorlar. Kaçamıyorlar. Önleri kesiliyor. İşte birileri tanıyor bunları. Kılık değiştiriyorlar. Çünkü biliyorlar sonlarında giyotine gidebileceklerini ve nitekim de, e, sonları giyotin oluyor. E, ve bu süreci merak edenler izle, okusun. Ne izlesin, sanki film anlatıyorum. Okusun. Mutlaka okuyun. Büyük dersler var bence. Yani bir kralla bir kraliçenin nasıl olmaması <laughs> gerektiğiyle ilgili, e, dersler var. İhanet var. İşte yardım ettikleri insanlar daha sonra onlara sırtını çeviriyor. Yalnız Marie Antoinette'e yardım et, Marie Antoinette'den nefret eden, e, halktan kişiler, burjuvalar ya da işte devrimci kişiler bile eninde sonunda onunla yakınlaştıklarında aslında onun, e, çok zarif, iyi niyetli bir insan olduğunu anlıyorlar. Bütün hepsi gençlik hatası. Şöyle bir düşündüğünüzde bütün hepsi gençlik hatası. Çünkü bu kız on dört yaşında evleniyor. on sekiz yaşında kraliçe oluyor. Ve ondan sonra aldığı bütün, e, Ne diyeyim? Önce kralı asıyorlar bu arada. Yani önce Louis öldürülüyor. E, giyotine gidiyor ve giyotine giderken o kadar sakin ki bir, bir gece önce uykusunu tam alıyor. Uykusuzluk falan yok yani. Yemeğini yiyor. Çok rahat. Marie Antoinette de aynı şekilde. O da e, Marie Antoinette'i giyotine götüren aslında birazcık da kendi oğlu oluyor. E, oğluyla e, Marie Antoinette'i e, ayırıyorlar. Yani aslında bunları ailecek sarayda tutuyorlardı. Bir süre sonra Marie Antoinette'i alıp e, kuleye hapsediyorlar. O kulede hapsedildikten sonra annesiyle çocuk ayrıldığında çocuğu da böyle çok vasıfsız birisi eğitmeye başlıyor. Ve çocuğun kafasına şöyle bir şeyler sokuyor. Annemle halam e, beni kullandı cinsel anlamda diye. Çocuk böyle ifadeler veriyor mahkemede falan. Ya oğlunu o kadar çok seviyor ki oğluna bir şey konduramıyor bile. Hatta e, oğlunun halasına mektup dahi yazıyor, lütfen oğlumu affedin diye ve bu verilen e, demeçten sonra, ifadeden sonra, demeç nereden çıktı? İfadeden sonra aslında kendisini giyotine gidecek e, yolun açıldığını da anlıyor Marie Antoinette. Ve çok büyük bir gururla da giyotine gidiyor. Ağlamıyor, isyan etmiyor. O gün kendine göre en güzel kıyafetlerini giyiyor. Bir kraliçe gibi gidiyor. Yani ilk yıllarını bir kraliçe gibi e, götürmese de daha sonraki yıllarında e, ölüme yakın olduğu, yani Fransız İhtilali'nden sonraki yıllarda e, öyle gidiyor. Yani bir kraliçe gibi gidiyor. Ya bu ihtilal olduktan sonra tabii tekrardan e, krallık tekrar geliyor. Bir süre kralsız kalıyor bunlar ama sonra bu prenslerden biri tekrar kral olarak geliyor. Yani böyle de bitmiyor hikaye. Neyse, tavsiye ettiğim kitaplardan biri Stefan Zweig. Çok severim. Ee, çok güzel böyle m, biyografi çalışmaları var. Daha önce e, Mary Stuart'ı da anlatmıştım. Ama Mary Stuart çok güçlü bir kraliçe. Yani e, Marie Antoinette ne bir Elizabeth, ne bir Mary Stuart, ne Maria Theresa, annesi de çok güçlü. Çok güçlü. Dolayısıyla e, vasat bir karakterin portresi diyebiliriz. Görüşmek üzere.